Kaç tane jelibon göz var? Sizde bir sürü var, bende ise bir tane jelibon göz var. Ve bu hiç de komik değil. Bu hiç komik değil. Belki bir tane gözüm var ama yine de çok lezzetli. Sanırım Milo üzüldü. Sanırım şakam onu neşelendirecek. Umarım ona çok acımasız görünmez. Ama bence bu inanılmaz derecede komik. Mira bak ne yaptım. Çok acıtıyor. Aa, göz artık yok. Ne? Korkunç. Şunu benden uzak tut. Ne yapıyorsunuz? Ah, boğulacağım ben. Milo senin yüzünden Julie zarar gördü. Nefes alamıyor. Çok lezzetli. Ah, bu da ne böyle? İğrenç. Çılgın bir şakadan sonra lezzetli bir marmelat gözünü yemem tam da ihtiyacım olan şey.
Okay.
Aynen. Ben de çabucak yemeklerimi yemeyi çok istiyorum. Bakın ne kadar kocaman gözlerim var. Alex sen de bekliyorsun. Şimdi gözlerini kendim yiyeceğim. Daha neler. Bir sürü lezzetli yemeğimle kendimle başa çıkabilirim. Belki sen benimle paylaşabilirsin. Öyleyse benimle de. Biz arkadaşız ama. Kızlar denemeyin bile. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Neler oluyor? Ben çok iyi görüyorum. Aa! Gözlü Alex. Neden herkeste bu kadar çok var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası var. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, ben senin çöp kutun değilim. Bana atma. Ne mızmızlanıyorsun? Küçük bir kız gibisin. Çikolatayı birkaç lezzetli parçaya nasıl böleceğime dair bir fikrim var. Bir testere bu konuda bana yardımcı olacak. Umarım Alex yine ağlamaz. Al bakalım Twix. Önemli olan testerenle bizi incitme. Size ihtiyacım yok. Bu testere çikolata için tasarlandı. Hazır.
Ne kadar lezzetli. Hayatımın en lezzetli Twix'i. Benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Bunu yapmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Lezzetli, baya güzel. Ama bir şey açıkça eksik. Çikolata mükemmel ne ile birleştiğini biliyor musunuz? Sütle. Ay, neden her şey üzerime geliyor? Bu ikili ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, Twix, gerçek bir çikolata cenneti. Çikolatanın bitmesini o kadar çok istemiyorum ki. Siz ne bakıyorsunuz? Alex, sen de yemeye başlamalısın.
Okay.
Ben de tam de harika bir fikir buldum. Sadece çikolatalar tabii lezzetli de ama sıkıcı. Onlardan büyük bir kule inşa etmek çok daha havalı. Bir tutkal olarak Nutella kullanacağım. Vay canına, Alex böyle bir kule dikebileceğini bilmiyorduk. Tabii fazlasını bile yapabilirim. Umarım bu kule bir rekor kırar. Onun hakkında herkesin öğrenmesini gerçekten çok istiyorum. Ama o çok iştah açıcı. Onu yememiz daha iyi olur. Siz ne yapıyorsunuz? Kulem neden titriyor? Onu mahvedeceksiniz. Aa! Alex, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Ama yine de kule için üzüldüm. Vay canına, burada bir sürü cips var. Ve hepsi benim. Evet, çok fazla cipsiniz var. Bende ise çok küçük bir cips tanesi var. Onu iyice göremiyorum bile. Bunu sadece büyüteciyle yapabilirim.
Nice.
Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Sanırım çok lezzetli bir şey aldım. Bunu deneysel deneyimlerde test etmeliyiz. Lezzetli. Ayrıca çok ama çok az bir şeydi. Alex, sıra sende. Nihayet. Ben de tam da acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır ki? Bu şekilde kimse onları açamaz. Burada fazladan yardım olmadan yapamazsınız. Şimdi farklı bir konu. Şimdi size göstereceğim cipsleri nasıl yemeniz gerektiğini. Hop. Hazır. Lezzetli.
Evet, cipsler tam anlamıyla havalı. Sonunda bu nefis yemeği yeme sırası bende. Hey, yeter artık ama başım ağrıdı. Üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Cipsler çok lezzetli. Yeter artık. Kask beni kurtarıyor. Neredeyse darbeleri hiç hissetmiyorum ama ona nasıl dersini vereceğimi biliyorum. Bu cips kulesini bir arabayla yıkmak yeterlidir. Lezzetli ama çok ağır. Brokoli olmasın ya. Bana ne tür garip bir tohum verildi? Tadı iğrenç. Ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenirsem kesinlikle çok lezzetli bir şeye dönüşecek. Sen ekiyorsun ama biz acı çekiyoruz. Sızlanmayı bırak. Neredeyse bitirdim. Büyüyene kadar ne kadar beklemem gerekecek? Siz ne bekliyorsunuz? Brokolinizle başa çıkmak için kesinlikle zamanınız olacak. Onlara bakmaktan bile midem bulanıyor. Ay, ağzımda sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor. Dur. Tam da tohumları sulamak için suya ihtiyacım var.
What?
Çocuklar bir şeyler oluyor. Titriyor. Umarım bu güvenlidir. Julie kendine brokoli yetiştirdi. Evet, çok güzel. Şimdi onu yemen gerekecek. Yetiştirdim işte. Nasıl peki? Lezzetli oldu mu? Hayır, berbat.
Ew, gross!
Ve yeter artık güldüğünüz. Mira, şimdi senin sıran. Hayır, bu brokolini yemek istemiyorum. Belki ondan kurtulabiliriz. Bakın, Mickey Mouse var orada. Nerede? Ne kadar safsınız. Şimdi tüm brokoliden kurtulmak için zamana ihtiyacım var.
What?
Kıpırdama. En akıllısı sen misin düşünüyorsun? Alakası yok. Özellikle senin için tüm brokolini yakalayacağım. Bitirdim hepsini. Hayır. Attıkların. Ben de arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Arkadaşlar birbirlerini kandırmazlar. Öyleyse afiyet olsun.
İyi günler, işte siparişleriniz. Ah teşekkürler Bay Yükleyici. Şimdi bakalım benim kutumda ne varmış. Ah pembe paspas. Mükemmel canım, evime ağları göz kamaştırıcı bir şekilde temizlemek için kesinlikle bana uygun. Ah, ne büyük bir örümcek. Umarım bu kadar korkudan saçlarım beyaz olmamış. Oh hayır, bu büyük bir örümcek. Of, of, şimdi burada otur canavar. Şimdi tüm örümcekleri elektrikli süpürge hapishanesine götüreceğim. Peki bana ne koydular? Ah lastik eldivenler. Pekala, şimdi gelecekteki hayalimdeki evdeki çöpleri temizleyeceğim. Ağlar gitsin, harika. Vay canına kim? Ne? Evet, ben vay canına ne olduğunu biliyorum. Bu pembe halı bana çok yakışıyor. Ama ona evin etrafını sarmak için ihtiyacım var. Bu yüzden bir zımbalayıcıyı alıp evi inanılmaz yumuşak pembe halıya kaplamaya başlıyorum. Bu rengi çok beğendim. Yeni pembe tarzım mükemmel bir şekilde vurguluyor. Aa, biliyorum. Çok iyi. Şimdi ise saçınızı biraz düzeltmemiz gerekiyor. Ama benimkine değil, evinkine. Her zaman güzel olabilmek için kendime yaptığım bakımı aynısını yapacağım ona. O peki kim orada ne yaptı? Oo, pembe bir yün parçası. Ama baksanıza benim Pringles yemeklerimin tenekelerine. Onları boşuna toplamadım bu kadar zamandır. Onlara tam bu için ihtiyacım var. Ve bu arada en sevdiğim mavi jelibon harika olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Oreo'yu kutuya koyacağım. Mükemmel. Baksanıza bu bayrağa. Ay Mia ne yapıyorsun? Aa, ben mi? Balonları şişiriyorum. Bu sarı balonlar evimin tasarımı için harika olacak. Her şeyi şişirmeniz gerekiyor. Tüm balonları havaya uçurmanız gerekiyor. Böylece burada bir ev yeterli olacak. Ah, çok yoruldum. Oo, iyi misin? İyiyim. Anneciğim. Evi dekore etmeyi çok istedim. Tamam, aşağıdan başlayacağım ve en tepeye gideceğim. Bu sarı balonlar bana uzun sosisleri hatırlatıyor. Çok komik görünüyorlar. Evet, her şey hazır. Muzlar çok lezzetli ama daha fazlasına ihtiyacım var. Bir delik açıyoruz. Ve içine bir muz koyuyoruz. Harika. Şimdi her şeyi sulayıp bekliyoruz. Vay canına, ne kadar havalı bir ağacım büyüdü. İşte benim en sevdiğim muzlar geliyor. Tamam, burada kesinlikle dinlenebileceğim bir sandalyeye ihtiyacım var. Mükemmel. Şimdi ise dinlenelim.
Vay be, muzlar. Sanırım birkaç tane yersem komşum için bir sakıncası olmaz. Ne yapıyorsun burada? Hayır, yiyemezsin. Oh, tamamdır. Yakaladı beni. Pekala, acilen bahçeme bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ya, benim arabam var ama nerede kullanacağım? Şimdi büyük bir yarış pisti toplayacağım. Evet, burada ve burada. Hazır. Ne kadar havalı. Mükemmel. Ah, tamam erkekler, hep aynısınız. Aa, bu çocuk oyuncakları mı? Ama burada daha ilginç bir şey var. Küçük bir alet seti ve salıncaklarımın parçaları var. Tek yapmam gereken toplamak. Şimdi 2 saniyede hallettim. Hazır pembe salıncaklarım burada. Tek boynuzlu bebeğim oynayabilir. Şimdi ise posta kutusunun kesinlikle eksik olduğunu biliyorum. Vay be! Benim de posta kutusuna ihtiyacım var. Farklı ülkelerden arkadaşlarım bana sık sık yazıyorlar. Onu nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Çiçeği boyaya batırıyoruz ve yapıştırıyoruz. Oo, biliyorum ne yapacağımı. Tanışın, su aygırı Bob. Pastalarımı o koruyacak. Herkese merhaba, ben postacı Sam ve size posta getirdim. Ne kadar güneşli bir posta kutunuz var hanımefendi. İşte mektubunuz. İyi günler Biden. Size de bir mektup getirdim. Aa, bu ne böyle? Aa, beni ısırdı. Sana mektup getirmeyeceğim asla. Aman tanrım anneciğim, burası çok güzel. Merhaba güzellik. Aa. Üzgünüm, bilerek yapmadım. Bu biraz iyi olmadı. İşte mektubunuz evrenimin hanımefendisi. Aa, teşekkürler. Gitmem gerekiyor. Arabalarım beni memnun etmiyorlar. Of ya. Tabii ya. Ben daha evde hiçbir şey yapmadım ki. Hayalimdeki odayı hemen yapmalıyız. Ama burası ne kadar boş. Kesinlikle burada havalı bir şeye ihtiyacım var. Ve duvarlardan başlayacağım. Mavi boya duvarlarda mükemmel görünecek. Şimdi her şeyi boyayacağız. Vay be, aslında boyama işini bayağı sevdim. Bundan sonra aynen halı. Yumuşak bulmacalar gerçek bir erkeğin odasında kesinlikle etkileyici görünecek. Çok havalı. Ve eksik olan tabii ki oyuncaklarım. İşte buradalar. Pekala. Her şeyi asalım. Oh. Evet, harika oyuncağım da Huggy Wuggy'yi unutuyordum neredeyse. Hazır.
Baksanıza bu Minecraft oyuncaklarına. Ve şimdi bu domuzcuk. Oh, işte bu da masa yerinde mükemmel olacak. Oo, onun üzerine zaten koyacağım bir şey var. Hamsterim için bir ev. Benim küçük hamsterim Pete. Aa, tanışın onunla, benimle birlikte yaşayacak. Sandalye benim için ve görünüşe göre her şey hazır. Süper. Ama şimdi dinlenip küçük arkadaşımla biraz eğlenebiliriz. Bana oyunlarda şans getiriyor. Hayalimdeki odam oldu. Çok mutluyum. Bu inanılmaz derecede havalı. Ah, ben de odamı denge donatmak istiyorum. Ama önce tırnaklarımla ilgileneceğim. Ah, bu pembe tırnaklar herkesi delirtecek. Hey, duvarlar neden bu kadar korkunç beyaz? Böyle olmaz. Acilen, acilen pembeye boyuyoruz. Aa, ne kadar tatlı. Şimdi tüm odaya kalpler çizdik. Sana da al. Aa, boyadık. Mükemmel odam. Ah, bu boş bir zemin mi? Vay be, berbat. Şimdi pembe halı çok moda. Birkaç kalp ve güzel bir led ışık gereksiz olmayacak. Harika. Herkese tatlı öpücükler gönderiyorum. Ha, bu da ne böyle? Bu süper uzun kolları olan pembe bir zürafa. Aşağı eserim. Mükemmel. Bu masa burada harika olacak. Tam da eşyalarımı koyacak yerim yoktu. Ama burada aynalı güzel bir masa olacak. Böylece her gün güzel olabileceğim. O makyajımı yenilemeliyim. Muhteşem. Saçlarım yumuşacık ve iyi bir parfüm başarının anahtarıdır. Bu yüzden bol bol püskürtelim. Harika odam var ve işte kediciğim. Dünyadaki en tatlı kedicik. Bu beyaz duvarlar beni üzüyor aslında. Bunu acilen düzeltmemiz gerekiyor ve benim harika bir fikrim var. Öncelikle duvarları sarıya boyayalım. Böylece daha parlak ve pozitif hale gelelim. Boyayı döküyoruz ve bir ruloyu daldırıyoruz. Duvarları boyamayı severim. Şimdi güneş çizeceğim. Size iyilik ışınları ve gülümsemeler gönderiyor. Biraz daha. Güzellik. Harika. Mükemmel sarı. Sizi de boyayacağım. Harika. Duvar hazır. Her şey sarı. Aa, bir dakika. Baksanıza zemine. Aa, o biraz daha kum istiyor. Plaj kumuna bayılıyorum. Çok yumuşak ve sıcacık.
Hadi biraz daha ekleyelim. Mükemmel oldu. Şimdi ise duvarlara posterler de yapıştırıyorum. Ya işte burada ve burada. Bunların çiçeğim de havalı ve ördeklerim. Baksanıza, bak bak. Aa, çok tatlı ve yumuşacık. Tamamdır. Burada bir masa olacak.
Okay.
Ve o harika görünüyor.
Duh.
Ayrıca küçük bir sandalyeye de ihtiyacım var. Bu sarı şişme simit mükemmel uyum sağlayacak. Harika. Burası o kadar havalı ki ukulele oynamak bile istedim. Nasıl oldu? Aa, biraz daha. Mükemmel. Ve sevgili evcil hayvanımın fotoğrafı. Çok tatlı, ona bayılıyorum.
Hey.
Bu arada Richie'nin kendisi nerede? Gel buraya tatlım. Merhaba. Hadi oynayalım. Birlikte söyleyelim. Yorumlarda hangisini en çok beğendiğinizi yazın. Bu da ne böyle? Bu kadar sarımsak yemek istemiyorum Mary. İkimiz de çok şanssızız. Ne? Aa, bende de mi sarımsak var? Tanrım, kusacağım. Çok kötü. Kızlar çok şanslısınız. Sizi kıskanmıyorum. Ama ben şanslıyım. Bakın ne kadar güzel. Sadece bir sarımsak. Bunu çabucak yiyebilirim. Ayrıca dalga mı geçiyorsun? O zaman sarımsağını önce ye. Çok kolay. Ama önce onu fazla kabuğundan temizlemem gerekiyor. Bunun için ihtiyacım olan şey güçlü ellerim. Vay canına, sen gerçekten çok güçlüsün. Aferin. Şimdi onu nasıl yediğime bakın ve yüzümde bir kas kıpırdamayacak bile. İzleyin ve öğrenin. İğrenç. Bu iğrenç, artık kokacağım. Hayır, artık bu pisliği ağzıma sokmayacağım. Tabii sokacaksın. Kurallar böyle. Dahası bir fikrim var bak. Bunun için özel bir cihazım bile var. Çok kullanışlı. Hadi aç ağzını, sarımsak zamanı. Tamam, her şeyi koyacağım şimdi. Aç ağzını. İşte, hayır açmayacağım. Aç şimdi Chelsea. İşte hazır. Bu sadece iğrenç. Daha önce hiç daha kötü bir şey denemedim. Kötü oldum ya. Evet, bize de. Bu sarımsak çok kokuyor. Sakız çiğnesen iyi olur. Tabii bende birkaç tane var. Süper, teşekkürler. Bana çok yardımcı oldun. İşte bu koku bitti. Aynen, güzel kokuyor. Sana yardım ettiğim için mutluyum. Şimdi sarımsak yeme sırası bende. Ama neden böyle güzelliği yesem ki? Daha güzel bir fikrim var. Bakın, şimdi bu sarımsak değil, gerçek bir kolye. Bu arada çok güzel. Sen bizi kandırmaya çalışıyor musun? Hadi onunla ne kadar sallanırsan sallan, yine de onu yemelisin. Öyleyse hadi daha hızlı yap. Ne kadar sıkıcısınız. Madem böyle istiyorsunuz onu kesinlikle yiyeceğim. Ama biraz farklı şekilde aklıma muhteşem bir fikir geldi. Bunun için sadece sade bir bardağa ihtiyacım olacak.
Şimdi bu bardak kabuğundan kurtulmama yardımcı olacak. Tek yapmam gereken bardağı sallamak. İşte hazır. Böyle sarımsak çok korkutucu değil. Hadi bakalım. Iy, iğrenç. Kabuksuz da iğrenç.
Ew, gross! Oh no!
Ay, odanın her tarafına yayıldı bu koku. Ay, sorun değil. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Bu hava spreyi bizi kurtaracak. Gerçekten işe yaradı. Mary hala kokuyor. Hissettin mi? Evet, ağzı çöp kutusu gibi. Ama sorun değil. Sprey bununla da başa çıkması gerekiyor. Yine de işe yaradı. Harika. Evet, gerçekten. Gerçi şu spreyin tadı sarımsaktan bile kötü. Güzel bir koku için neler yapmazsın yani. Lady, şimdi senin sıran. Öyle mi? Hiçbir olduğuma emin misiniz? Görünüşe göre evet. Deneyeceğim. Bak ne iğrenç. Tüm sarımsakları bir kere de yiyor. Bu imkansız. Hiçbir şey imkansız değildir. Buna bakamıyorum.
Oh no!
Kalk hadi. Neredeyse bitirdi. Evet, bitti. Bu gerçek bir cehennemdi. Sanırım şimdi sizi de cehennem bekliyor. Ay, iğrenç. Derhal iğrenç kokunun kaynağını kapatmalıyız. Tabii, akvaryum. Hayır, çıkarın beni buradan lütfen, boğuluyorum. Birkaç dakika uzanıp uyanacak. Sonunda rahatlayabiliriz. Elimde sadece bir şişe kola var. Ama bende daha fazlası var. Bakın hepsi ekranına bile sığmıyor. Sende mi daha fazlası var? Güldürme beni. Kola şişelerden kulemi gördün mü? Sessizce kıskanın kızlar. Evet, Lili kesinlikle en şanslısın. Ne olmuş yani, ama önce ben içebilirim. Ne kadar lezzetli. Geriye kalan tek şey şişeyi halletmek. Hazır. Tek bir darbeyle. Süper. Ama bundan çok daha havalı olan şey kola içme sıram. Önce tüm şişeleri açmamız gerekiyor. Of, çok geç açıyorsun. Ama çok eğlenceli. Sadece bir sürü şişenin açılmasının anının tadını çıkarmak istiyorum. Ama endişelenmenize gerek yok. Her şeyi çabucak içeceğim. Çünkü bir sürü ucu olan kocaman bir pipetim var. Bu arada bu benim kendi icadım. Nefis.
Enfes. İnanılmaz resmen.
Hey!
İşte bu. Bir saniye bile geçmedi. Ne enerji ama. Çok iğrenç. Hadi ama kızma, kola içsen iyi olur. Tabii ya, bu gerçekten harika. Tamam, anlamadım. Kola kulesinde Pepsi'nin ne işi var? Oraya ait değil. Ne yapıyorsun? Neredeyse öldürüyorduk. Bilerek yapmadım ki. Tamam kızlar, şimdi kızma zamanı değil. Bu inanılmaz kola tadını çıkarmanın tam zamanı. Karnın sonsuz mu senin? İçine o kadar gazoz nasıl sığıyor? Kendim de bilmiyorum ama bir şeyler açıkça dışarı çıkmak istiyor.
Hey!
Vay canına. Evet, gerçek bir vantilatör gibi çalıştım. Harika.
Oh, hey!
Hoşuma gitti. Narı çok severim. Özellikle de o kadar çok olduğunda. 1, 2, 3. Neyse çok işte. Bende sadece bir tane var. Bu haksızlık ama. Bendeki narı gördünüz mü? Hayatım boyunca bu kadarını yemedim. Sadece bir tane narım olduğu için sanırım ilk ben yiyeceğim. Önce onu kesmeliyim. Sadece bize dokunma. Endişelenmeyin, ona sadece narı kesmek için ihtiyacım var. Şimdi tüm bu çekirdekleri oradan nasıl çıkaracağımı düşünmeliyiz. Tabii ya, olmuyor. Anladım. Sade ve cımbız lazım. Deneyelim. Evet. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ellerim de kirlenmiyor. Bakın, cımbız sadece mükemmel bir şey seçenektir. Her taneyi çıkarmam gerekiyor. Hadi acele et. Buna bakmak çok sıkıcı. Siz sıkıldınız ama ben çok eğleniyorum. Özellikle de bunu nasıl yiyeceğimi hayal ettiğimde. Bu dayanılmaz bir şey. Hadi ama kavga etmeyin, bitti. Şimdi geriye kalan tek şey tüm bu lezzetleri, tohumları yemek. Ah, muhteşem. Mary, şimdi sıra sende. Yaşasın. Sonunda. Peki narı nasıl açacağım? Çok sert. Ya da sadece çok zayıfsın. <laughs> İşte bu doğru değil. Hiç de zayıf değilim. Tüm narları çıplak ellerimle açabilirim.
What's the matter with you?
Vay canına. Bu ne güç.
Gerçekten çok ürkütücü görünüyorsun. Ama ne kadar lezzetli olduğunun farkında değilsiniz. Enfes resmen. Ay, acıtıyor. Önemli değil, sabredersin. Dişlerini görmeliydin. Onlar nar kendisi kadar kırmızı. Gülmeyi bırak, ye hadi. Tabii ya, hala bir sürü narım var. Lili, şu şeyi bana ver. Acil. Aa, hangi şeyi? Lili, aptal olma, bıçak. Bıçağa ihtiyacım var. Ha, hemen öyle söyleyebilirdin, al. Teşekkürler, şimdi narı kesebilirim. Neden bu kadar garip kesiyorsun? Bu yanlış ama. Neden böyle kestiğimi bilmek istediğinizi biliyordum. Hepsi bulduğum cihaz yüzünden. Bakın ne kadar büyük. Vay canına. Üzerine bir nar koymamız gerekiyor ve aşağıya bu bardak koymamız gerekiyor. Ve lezzetli nar suyu alabilirsiniz. Çok fazla narım var. Bu yüzden bir bardak meyve suyuna kesin yetecek. Eminim inanılmaz derecede lezzetli olacak. Bir bardak meyve suyuna bu kadar nar harcadın mı? Ama ne meyve suyu? Çok lezzetli olmalı.
Oh yeah.
İnanılmaz.
Ew.
Ay, ama çok ekşi. Ama işin garibi, sevdim bunu. Şimdi bu bardağı bir kere de içeceğim. Bakın. Sen delisin ya. İşte bile. Çok lezzetli ve sağlıklı.